Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Emel Özkızıltaş.
Ay merhabalar.
Hoş geldin Emel. Uçuş uçuş, hoş geldin.
Evet, hoş buldum.
Anlat bakalım nasıl bir evlenme teklifi alıyorsun?
Ay anlatıyorum, hayalini kurdum zaten Öykü Hanım.
Hı hı. Kaç yaşından itibaren?
Şimdi ben şu an dün kurdum. <chuckles> Dün kurdum hayalini, nasıl bir teklif isterdim diye. Yani eve geliyor, araba geliyor, beni alıyor, aldırtırıyor beni.
Hı.
Tekneye gidiyoruz. Tekneye götürüyorlar. Tekneye giderken böyle indim arabadan. Gidene kadar güller.
Dur dur. Canlandırarak yap bence. Ver çantanı. Şöyle şuralarda anlat.
Ah, tamam, tamam.
Çantada ne güzelmiş ha.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ha?
Ay çok yakıştı.
Mersi.
Şimdi beni arabayla aldırtıyor. Hayatımın adamı, hayatımın erkeği.
Erkeği. Ha.
Beni aldırtıyor arabayla. Gidiyorum. Gittim. Şimdi tekneye doğru yürüyeceğim ya.
İndin, tekneye yürüyorsun.
Yürüyorum ama yürüdükçe güller, yürüdükçe güller. Ay diyorum acaba ne olacak? Gidiyorum, gidiyorum.
Ha.
Sonra ayakkabılarımı çıkartıp tekneye atlıyorum.
<laughs>
<chuckles> Hala güller içeri kadar gidiyor.
Tamam.
Ondan sonra içeri bir giriyorum. Çok güzel bir romantik bir ortamda mum ışıkları, güzel bir yemek masası.
Ha.
Ondan sonra biz oturuyoruz.
Hı.
Yani Boğaz'ın eşsiz manzarasını izlerken,
Ha. Seyir halinde miyiz?
evet, evet, romantik bir yemek yiyoruz.
Artık açıldık mı? Tamam.
Ya yiyoruz hem de Boğaz'ın eşsiz manzarasını izliyoruz.
Hı.
O sırada da bizim şarkımız çalıyor.
Ne oluyor? Bu mu?
Evet. <chuckles> Ay diyorum niye bunu çaldın?
Ha. O ne diyor?
Ay. Ondan sonra lazer ışıkları yanıyor.
Ha.
Ay görüyorum ki benimle evlenir misin yazıyor. Ben de diyorum ki niye bu? He.
<laughs>
Evet, evet, evet diyorum.
Ha.
<chuckles>
Ediyorum.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Alalım. Mersi.
Bu arada da ama tutamıyorum.
Hah.
Yani gözyaşlarımı da tutamıyorum ama sevinçten.
Sevinçten.
Evet, şu an tuttum.
Kaç yıl bekledin bu teklifi?
<chuckles> Ben hiç beklemiyorum aslında da.
<laughs> Öyle mi? Hemen teklif ediyorlar mı?
<chuckles> Oluyor evet, hemen oldu.
Kaç kez evlenme teklifi aldın Emel?
Görücü usulleri haricinde.
Say say hepsi dahil.
<chuckles> Görücü usulleri de var. Yani bir kabul et, yani hiç istememiştim. İstemediğim halde isteyenler olmuştu.
Hı. Say.
Ailemin tanıdıkları. Yani öyle bir 5 tane vardı. Bir tanesi gelmişti.
Bu görücüsü, görücüsüz
Evet. Görücüsüz de 3.
bir 10 sağlam evlenme teklifim var yani.
<chuckles> Var var.
Aa, ben iyice kıskandım seni.
<chuckles> Sonra da
Git başımdan. <laughs>
ay, <chuckles> sonra şey oluyor ondan sonra parmağıma yüzüğümü takar, gözlerimin içine bakarak yüzüğü takıyor parmağıma.
Ha. Ne diyor?
Ömrüm boyunca diyor, benimle olur musun?
Hı.
İyi günümde, kötü günümde her zaman olurum diyorum, her zaman varım.
Hı. Hı.
<chuckles> Ben varım diyorum. <chuckles> Sonra da barkovizyon mu deniyordu Öykü Hanım?
Ha. Prodüksiyona gel, evet. <laughs>
<chuckles> Bizim böyle tanıştığımız günden bugüne kadar olan görüntülerimiz dönüyor ama kemancılar var etrafımızda.
Ay ne romantik.
O kemancılar da bizim işte şarkılarımızı çalıyor.
Tabii sen ağlıyorsun böyle böyle.
Hem evet ağlıyorum hem mutluyum.
Tabii.
Çok güzel. Aynen.
Harika. Buradan duyurulur.
Evet.
Yani kolay değil. Alışkın evlenme teklifine ama niyetiniz varsa ve ciddiyseniz prodüksiyon bu. Öyle yani. Kemanlar da geldi Emel.
Ay evet.
Baş başa ne anlatıyor bu adam sana?
Ay ben.
Neler anlatıyor?
Ay keman da bak geldi.
Ya.
Dans ediyoruz.
Ay ne romantik.
Ama çok çok mutluyum ben. <chuckles>
Ay denizin üstünde şöyle.
Evet. <chuckles> Hı hı.
Lazerler orada. Senin adını yazıyor gökyüzüne.
Evet.
Şöyle yapalım mı?
Nasıl?
İşte hayatının erkeği. Karşında da ver çantanı bana.
Ay.
Hayatının erkeği. Sana, evet, sana neler söylüyor şimdi?
Hayatımla. Ama ağlarım ben. <chuckles>
Hadi bakalım.
Çok geldi galiba.
<laughs> Çok geldi.
<chuckles> Çok. Şimdi dans ediyoruz. <chuckles> Bana çok güzel şeyler söylüyor. Ben...
Öyle işte. Yani ben duygulanırım ama.
Ama duygu... Aa, yaşatıyorsun bize yahu konsepti.
Öyle.
Ne diyecek?
Ay yapmasın. Gerçekten ağlardım ama ben.
Ay kıyamam.
Çok geliyor. Ondan sonra mutlu ama mutluluktan çünkü.
E ne güzel. Ne güzel, bırak ağla.
Yani hiçbir zaman aşkı...
Diyor ki Emel, sen hayatımın kadınısın. Artık biliyorum bunu ve karar verdim. Sana elimi versem, bu eli ömrünün sonuna kadar tutar mısın?
Evet. <chuckles> Evet. <chuckles> Öyle.
Sen ne diyorsun ona? Evetten başka.
Her zaman yanımda ol istiyorum. Hep yanımda ol. Yani her şey gibi. Sadece eş değil.
Ay ben işte bir kadının hayali ya, değil mi? İstiyor musun evlenmeyi çok?
Yani isterim ama evet, yani her şeyim olsun.
Doğru adam olsun. Hep yanında olacak adam olsun.
Yani eşim, yeri geldiğinde arkadaşım ama babam, her şeyim.
Ay kıyamam. Kıyamam.
Evet.
Sana sahip çıkacak bir adam olmalı değil mi?
Evet. <chuckles>
İnşallah o güzel gönlüne, pırıl pırıl kalbine göre senin yüzünü güldürecek, hep çok iyi bakacak, koruyacak, gözetecek, hiç üzmeyecek ve hep çok sevecek biri çıkar karşına.
Amin inşallah hepimize.
Hadi gel, tamam yeter.
<chuckles> Yani.
Bu çantayı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok hoş. Dur sen yorumları alırken, aa herkes mi ağladı, ne oldu? Çiğdem?
Ay ben de ağlıyorum.
<laughs> Değil mi?
Ne anlarlar ki?
Nerede bu adam?
Ne anlarlar bunlar?
<laughs>
Esra Erol'a sesleniyorum.
Size daha çok var.
Ağlamak istemesi, ağlaması koca olayı değil.
E değil tabii.
Evet.
Orada o baba şeyi duygusuydu, onu verdi yani. O babayla ilgiliydi. Çünkü dedi ki sırf koca erkek değil, koca değil dedi. Yani hem baba, baba özleminle yanıyor kız yani.
Evet.
Orada o babasınaydı o haykırış. Değil mi?
Evet.
Öyleydi. Aa yapma, yapma.
Ay yapmayayım, siz de hemen çünkü şey yaparsınız. Sizin de akar yaşlarınız biliyorum.
Ama çok iyi anlamış Nurellam beni. Yoksa evlenmek istesem çoktan evlenirdim ki.
İşte yani senin ihtiyacın olan gelecektir zaten.
İnşallah.
Hayırlısıysa, kısmetse, Allah'ın izniyle diyelim.
Evet.
Peki, Çiğdem.
Hayatta herkesin bir kısmeti var. Hayırlısı olması çok önemli. Baba şefkatine evet ihtiyacım var. Allah sana onu inşallah nasip etsin Emel.
Amin.
Başka da hiçbir şey söyleyemeyeceğim şu an.
Sağ ol.
Ay ben çok kötü oldum.
Allah'ım.
<laughs> Ben de çok kötü oldum.
Allah'ım.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani rüya gibi görünüyorsun.
Sağ ol.
Zeynep.
Emel, elbise benim tarzım değil ama senin tarzın. Sana yakışmış. Belki çantan başka bir renk olabilirdi. Güzel görünüyorsun. Bu saç sana çok yakışıyor. Daha fazla kullan bence.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun.
Ah.
Gülay.
Bence elbise çok yakışmış. Çok güzel taşıdın. Saçların değişik. O da hoş olmuş. Makyajın neyin bir bütün olarak çok güzelsin. Çanta belki ten rengi veya o kadar fazla göze almayan bir çanta olmuş olsa. Veya yazlık bir ayakkabı böyle ince bağla. Ama stiletto da olmuş yani kötü de durmuyor.
Evet.
Çok güzel görünüyorsun.
Yanımda var ayakkabı. Hatta içeride göstereceğim size. Onu mu bunu mu giyeyim kararsız kaldım.
Yok bu da kötü değil, güzel.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Özlem.
Emel, ben seni çok beğendim. O üstündeki kumaş çok güzel. Böyle uçarak yürüdün.
Teşekkür.
Sevinçten mi uçuyordun <laughs> artık bilmiyorum. Çok güzel görünüyorsun. O elbiseleri yani çok bana hitap etmiyor ama böyle sosyete magazinlerinden fırlamış gibisin. Böyle ince bantlı bir şey isterdim. Teknede böyle ayakkabılar kullanılmaz ama ayakkabılarını az önce çıkarttığın için hayalden oralara girmeyeceğim.
Öyle yapıyor. Normalde de.
Hoş duruyorsun genel olarak.
Teşekkür ederim.
Nazlı.
Ben de seni çok beğendim. Renk sana çok yakışmış. Çok güzel rengi.
Teşekkür.
Saçların da çok güzel. Çantayı beğenmedim. Keşke başka bir renk alsaydın. İçinde mor mu var? Mor olabilirdi.
Mor düşün. O da içeride.
Kırmızıyla mor güzel oluyor. Belindeki kemer de...
Bu elbiseye ait aslında.
Aa, şurasındaki taşı sevmedim. Boynuna belki başka bir aksesuar olabilirdi. Ayakkabıların güzel bence, stiletto. Kötü durmuyor.
Hmm.
Beğendim ben seni. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hı hı.
Mutluluklar.
<chuckles> Teşekkürler. Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Şöyle durayım bari.
Ah Zenube ya. Ah Zenube.
Ah canım benim ya. Ay Allah'ım İnşallah her istediğini hayatta yapsın.
Ay ya hepimizin.
Allah babana seni kavuştursun.
Amin.
Allah karşına öyle birini çıkarsın ki sana hem koca, arkadaş, baba, dost şefkati versin. <clears throat> Biliyorum senin baba şefkatine çok ihtiyacın var.
İnşallah.
Çünkü baban hayatta, yani hayatta olmasaydı özlemini çekerdin, hep yanardık. Hepimiz yanıyoruz. Hayatta yok benimkilerde. İnsanlar 10 tane koca alabilirler, 10 çocuk doğururlar, 20 torunları olur, sahip olabilirler ama anne ve babaya bir kere bir hakları var. Çünkü hepimizin bir annesi bir babası var.
Evet.
Yani böyle anneler baba birer tanedir onlar. Onun için senin bu hikayen, senin bu acın hep bir dokunur böyle. Ki ben sağlıklı bir ortamda büyüdüm hamdolsun.
Hı, aynen ben de.
Anne, baba. Ama seni anlayabiliyorum. Allah bahtın güzel olsun.
Ay amin.
İnşallah bahtın güzel olsun.
Hepimizin.
Hakikaten farklı, iyi bir kızsın sen. Allah gönlüne göre versin. Bir gün umut ediyorum o babanla buluşacaksın. O çalınmış tabii bir zaman var, hayat var. Olsun, neresinden başlarsan Zennube olsun be, ama o baban, o gelecek. O baba bir gün gelecek, gelecek. Üzülme sen.
İnşallah.
Kıyafetine gelince bu kıyafeti 10-12 yıl önce Jennifer Lopez giymişti.
Evet.
Türkiye'de de Ebru Gündeş giymişti. Aynısını, çünkü atölyeye gelmişti bana kıyafet. Yırtmacını kapamıştım. Birinci onu giymişti, ikinci benim kostümümü giymişti sevgili Ebru. <clears throat> Deseni sanıyorum çiçek desenleri var.
Evet.
Yakışmış sana, saçını böyle çok beğendim. Çantayı hiç görmüyorum, yok sayıyorum. Ama ayakkabı olmamış onun altına. Ben bu stilettoları böyle tuvaletlerde, bunlarda, bu şeylerde sevmiyorum. Nedense bilmiyorum. Yani orada yine çok incecik, çok zarif böyle bir papuç beklerdim.
Hmm.
Ama görmüyorum. Genel havanı, mizansenini çok sevdim.
Teşekkür ederim. <chuckles> Sağ olun.
Ah Zeyno bebe, ah. Ah o baban, ah, ah.
Hı.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun.
İnanmak çok önemli. Umutunu kaybetme hiçbir zamanda.
Evet.
Her şey yerinde olacak. Allah büyük.
Evet.
Hepimize yaptıklarımız göre veriyor bence de.
Hı.
Üzerindeki elbiseni çok beğendim. Baskı çiçekleri çok yakıştı sana. Bu renk özellikle sana yakışıyor çünkü esmersin.
Teşekkür ederim.
Güzelsin. Evet, şimdi yaz şifon olduğu için ben parmak yani tek bant güzel bir sandalet, yüksek topuk ayakkabı görmek istiyorum.
Hı.
Stiletto çok klasik kalmış bu elbisenin altında.
Hı.
Til til elbisende uçarak böyle yürürken parmak bir göstersem hiç hoşuma gider. Yani bacak görsün.
İçeride ayakkabım.
Çantada sevemedim. O çantalar çok güzel. Bu kombini sevemedim.
Hı.
Çanta muhteşem tek başında ama kot pantolonda, ters koşu çünkü elbise yarışıyor o çanta.
Hı. Evet.
Tek başına mükemmel çanta. Çok beğendim. Mücevher gibi. Elbise de mücevher gibi çünkü toka ve kemer var.
Hı.
Kemerinde yarışıyor biraz. Ondan dolayı daha klasik, daha sade bir şey elinde almalısın. Ya da sıfır taştan o oksit gümüş taşta böyle bir clutch almalısın. Daha iyi olurdu.
Hı. Tamam. <chuckles> Teşekkür ederim.
Kız seni alan yaşadı, dertlerini de boşadı.
Aa! <chuckles>
Mest oldu, vallahi jest oldu. O diye bir şarkı vardı, hatırlar mısın Mustafa Sandal'ın?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Vallahi seni alan yaşadı.
<chuckles> Mustafa Sandal.
Sen zaten teklif faslını geçip nişana bağlanmışsın. <laughs> Çok yakışmış o uçuş uçuş empirme elbise.
Teşekkür ederim.
Bayıldım yani. Sen busun, böyle bir kadınsın. Çok güzel taşıyorsun.
Sağ olun.
Ben o ışıltılı çantayı da beğendim. O turuncuyu yakalamış içindeki elbisenin. Evet, ayakkabı konusunda katılıyorum.
Hı.
Açık bir şey olabilirdi. Zaten tekneye binerken çıkardın ayağından ayakkabıları. Detaylarda boğuluyoruz. <laughs> Çok iyi görünüyorsun Emel.
Ay çok teşekkür ederim.
Hem diş ve hem içte güzelsin.
Aynen.
Ay teşekkür ederim. Sizin içinizin güzelliği dışınızdan.
Canım.
Kararları alabilir miyiz Emel için? Nurella'dan Tarsın, Ivana?
Sağ olun.
Ben sana iki tane el uzatacağım bugün.
Ay teşekkür ederim. <chuckles>
Tarz.
Tarsın, Tarsın,
Tarsın.
Sağ olun.
Yıldız. Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Çiğdem Çelik podyumda.